Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi bir tane taç sandığım var. Onu dolduracağım arkadaşlar. Onun için maçlara gireceğim. Bir tane gümüş sandığım var. İki tane de ücretsiz sandığım var. Şu ücretsizleri açayım. 29 altın, bir ok, iskeletler açıldı. İki tane de minyon geldi. Bir tane daha var. 31 altın, 2 taş. 3 tane şövalye. Bir tane de Valkür geldi buradan. Şu gümüş sandığımı da açayım. 17 altın, bir okçu, 2 tane de goblin geldi. Şimdi böyle şu minyonları yükselteyim. Ve level atladık. 4 level olduk. Şuradan iskeletler geldi yine. Onu kullanmayı düşünmüyorum. Şimdi maça gireyim. Taç sandığını doldurmaya çalışacağım. <clears throat> Maurok 28 isimli arkadaşla maç yapacağım şimdi. Oradan hemen devi yolladı zaten. Bekletse şaşarım. Ben de buradan mini Pekka'yı yollayayım. Hayda, yıldırım mı açılmış adamda ya? Sen baba bizi bitirdin ya şu an. Vallahi bizi bitirdin. Şu bombacıyı şuraya atayım da. Adam psikopat çıktı Rıza baba. Şuradan devi yollayayım. Şimdi o mini Pekka sıkıntı yaptı bize biraz ama. Şimdi şuradan silahşörü yollayayım. Oradan da şövalye gidiyor. Onu da şu yavru ejderhayla durdururum diye düşünüyorum. Evet, onu oradan durdurduk. Şuradan Valkyrie yollayayım diyecektim ki adam buradan iskelet attı. Şimdi o kesin yıldırım atacak. Onu bekleyeyim diyeceğim de şimdi o benim atmamı bekliyor da.
İyi güzel bir tane vurdu. Goblinleri atayım şuradan. Mini Pekka gelmesin şeye. Şimdi orayı aldık. Şuradan şunu atayım da 3 taşa gidelim. O kuleyi alır mı bilemiyorum da. Ben şu ikinci tacımı da alayım. Gideyim. Adam yıldırım attı da alamadı. Nasıl bir şeydir bu ya? Abi uğraştırma işte ya. Ver 3 taçı. Niye böyle yapıyorsun? İyi. Teşekkürler. Teşekkür ederim adama. İlk maçımızda 3 taçımızı aldık. Altın sandığımızı aldık. Şimdi bir tane daha girelim. Alejandra. Yine bekliyorum. Bekliyorum. Adam atsın. Adam atsın. Oradan onu attı. Biz de şunu atalım. Şimdi tam o kadar güzel bir yer attı. Şuradan bir Valkür attım mı ortalığı parçalayacak. Hop. Hop. İki vuruşta gitti. O biraz vuracak ama yapacak bir şey yok ona. Hop fail. Hop fail. Alev topu, alev topu. Çok güzel. Alev topu biraz boş oldu ama yapacak bir şey yok. Zaten orayı parçaladı bizimkiler. Ve adam da gördüğünüz gibi oyunu bıraktı diyecektim ki bırakmamış. Valkür nasıl mini Pekka'yı aldı onu anlayamadım ben. Şimdi şu yavru ejderi yollayayım. Hop. Bir tane daha vur. Hop. Bir tane daha vur. Hop. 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 Şöyle devi yollayalım. Geliyor. 3 taş geliyor. Geliyor. Haydi. Haydi. Arkadaş yani bu seviyede bu desteği yaparsanız böyle. Kral kral. 2'de 2 ile 3 taşınızı alırsınız. Gel bakalım gümüş sandık. Bir tane daha girelim. Maestro. Sons of Anarchy. Sen onu oraya attın. Ben de bombacıyı buraya attım.
Hop. Goblinler. Hop. Buradan bir tane dev. Diyecektim ki yukarı vuran yok. Silahşör. Oh sen vur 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 vur. Vur at bir tane. Tüh, atamadı. Hadi vur biraz sen de. Vur bir tane daha oğlum. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Bomba kulesi ha. Bomba kulesi ha. Şimdi ona bir katakuli yapacağım buradan. Hop çabuk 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 düş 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 düş. Güzel. Ama çok geç kaldık ya. Şöyle bir alev topu atacaktım. 3 taç olmayacak mı bunda ya? Üzülürüm vallahi. Vallahi üzülürüm. Ay ananın ya. Şuraya atayım. Kesin o şimdi atar. İskelet iskelet yollar oraya. Bunun üstüne atarsa iskelet harbi oyunu bilmiyordur yani. Of. İyi oldu. İyi, onu atması iyi oldu vallahi. Şimdi ben devi atacaktım oradan. Hiç olmayacaktı. Şimdi şunu atayım. Dev onu yık oradan artık. Yık onu. Güzel. Şimdi bunu atalım. Allah'ım ya Rabbim. Yavru ejder. İki tane yavru ejder orayı bitirdi zaten. Şuradan devi mi atayım, ne yapayım artık. 3 taç biraz zor artık da. Böyle sallıyorum ben de işte kartları. Haydi. Bari 2 taç alayım ya. Hadi vur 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 vur. Olmadı. Bu maç sekteye uğradık. Ne oldu? 7 oldu. Şimdi bir 3 taç alırsak açıyoruz rahat bir şekilde.
Bekliyorum. Bekliyorum. Şimdi bak şunu atayım şöyle. Şunu da şuraya atayım. Hop. Sen cadıyı orada parçala abi. Biz de burada bunu parçalayalım diyecektim ki Goblin fıçısı attı bir adam. Goblin fıçısı çıksın, ben de kullanacağım. Vallahi en sevdiğim kartlardan biri. Türlü türlü huyu var anasını satayım. Her şeyle kullanabiliyorsunuz. O kule gitti şimdi. O kuleyi böyle alırlar. Hadi 3 taç. Haydi oğlum. Haydi. Saldım maçı. Salmamış. Ya niye salmıyorsun ki kardeşim ya? Of. Valkürler kapışsın orada. What? Bam. Öyle atarım üstüne. Üf, İksirimin dolmasını bekleyeceğim abi. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu atayım da orayı temizlesin. Ne yapsam acaba? Şurayı versem mi? Yoksa öbür türlü 3 taşa gidemeyeceğim ya. Vallahi bilemedim şu an. Bilemedim. Ne yapsam bilemedim. Hay ananın ya. Haydi abi haydi. Haydi. Haydi yürüyün. Bıraktım orayı. Orayı vallahi bıraktım. Alıyorlarsa alsınlar abi. Lan şimdi şerefsizler şey yapmasın. Kendileri yenmesin lan beni şimdi giderek. O kadar da değil. O kadar da değil. Şuraya alev topu atayım. Oraya goblin fıçısı attığına aklınca benim şey yapacaktın. Bir de kenara atıyor. Sanki ben yiyeceğim onu. Ve 3 taç. Aa, tüh. Vallahi şey çıktığını görmedim ha.
Hay Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim. 666 tane canım kaldı. Hadi bombayı döndür. Bombayı döndür. O işte bu. <laughs> Gülelim biraz. Vallahi sıkıntıya girdi ha. Maç gidiyordu az kalsın. O prensi koydu o son anda. Oradan şey yaptı. Yoksa alıyordum ben. Taç sandığımızı da açalım. 192 altın. 3 tane taş. 1 iskelet. 11 mızraklı goblin. 12 minyon. Ender gelecek bir tane. 3 tane de Valkyrie'ye yükseltmesi geldi. Hemen onu da yükseltelim şöyle. İyi yükseldi. Güzel oldu. Şu yükselmesi gelenleri de yükselteyim ki. İşte seviye mevye yapmarız. XP alalım. Evet. 4 seviye olduk. Goblinlerimizin seviye atlaması için bir tane ihtiyacı var. Alev topunun da bir tane kartı ihtiyacı var. Diğerlerinin biraz var. 587 kupadayız. Kaçta açılmış? 800'de Barbar çanağına geçeceğiz. O goblin fıçısı nereden geldi adama? Ha, buradan geldi. Goblin arenasından. Goblin stadyumundan. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle bir sandık, taç sandığı açılımı tarzında bir video oldu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.